Şimdi 54. ünitemize geldik. 54. ünitemizde bize şimdiki ve geniş zamanda olumsuzluğu bize anlatacak. Şimdiki ve geniş zamanda olumsuzluğu bize anlatacak. Şimdi eğer diyelim ki bizim şimdiki zamanı veya geniş zamanı olumsuzlamak istiyorsak iki tane seçeneğimiz var. Ya fiili muzarinin başına ma getireceğiz ya da fiili muzarinin başına la getireceğiz. Bunun şöyle bir güzelliği var. Çekimde hiçbir değişiklik olmayacak. Normal fiili muzariyi nasıl çekiyorduysak aynı şekilde çekmeye devam edeceğiz. Ve sadece başına ma veya la getireceğiz. Hangisine ma, hangisine la getireceğiz? Eğer şimdiki zamanı veya geniş zamanı olumsuzlamak istiyorsak la getireceğiz. Mesela yefhemu ne demekti? Örnek veriyorum. Anlıyor veya anlar. La yefhemu dediğimde anlamıyor veya anlamaz demiş olacağım. Anlamıyor, anlamaz. Biri şimdiki zamanın olumsuzu, biri geniş zamanın olumsuzu. Mesela ne var? Diyelim ki yektubu, yazıyor. Ben bunu olumsuzlamak istiyorsam ne diyeceğim? La yektubu, yazmıyor veya yazmaz. Yani geniş zamana şey yapacağım. Ya'lemu mesela biliyor. Ben bunu olumsuzlamak istiyorsam la ya'lemu diyeceğim. Bilmiyor veya bilmez. Sayfa 395'teki örnekleri söylüyorum. Yefhemu anlıyor, anlamıyor diyeceğim mesela. La yefhemu anlamıyor veya anlamaz. Yeşrabu içiyor, içmiyor, içiyor. Bunu olumsuzlamak istiyorsam la yeşrabu içmiyor veya içmez. Hangi fiil olursa olsun şimdiki zamanını veya geniş zamanını olumsuzlamak istiyorsam onun başına la getirmem yeterlidir. Ve onun başına gelen la çekimindeki hiçbir şeyi değiştirmez. Mesela diyelim ki yeşrabune içiyorlar veya içerler. Değil mi? Ben bunu olumsuzlamak istiyorum. La yeşrabune dediğimde içmiyorlar veya içmezler. Hiçbir değişiklik yok fiilde. Sadece başına ne getirmiş oldum? Başına la getirmiş oldum. Gördüğünüz gibi. Şimdiki zamanı, sadece şimdiki zamanı olumsuzlamak istiyorsam başına ma getiririm. Sadece şimdiki zamansa olumsuzlamak istediğim başına ma getiririm. Ma yektubu yazmıyor. Ma ya'lemu bilmiyor. Ma yefhemu anlamıyor. Ma yeşrabu içmiyor gibi. Tekrar ediyorum. Fiili muzari'yi Fiili muzarinin anlamı neydi? Şimdiki zaman veya gelecek zamandı. Bunu olumsuzlamak istiyorsam başına la getirirsem hem şimdiki zamanı hem geniş zamanı olumsuzlamış olurum. Yani yapmıyor, yapmaz, içmiyor, içmez, gitmiyor, gitmez gibi. Başına ma getirirsem sadece şimdiki zamanı olumsuz hale getiririm. Yani yapmıyor, içmiyor, gitmiyor gibi. Asıl sorumuz şu. Bir fiili muzarinin başına ma veya la geldiğinde, şimdiki veya gelecek zaman olumsuzlandığında çekimde bir değişiklik olur mu? Hiçbir değişiklik olmaz. Hiçbir değişiklik olmaz. Yani mesela diyelim yektubu'yu biz nasıl çekiyorduk? Yektubu, yektubani, yektubune, tektubu, tektubani, yektubne. Ma yektubu, ma yektubani, ma yektubune, ma tektubu, ma tektubani, ma yektubne. Hiçbir değişiklik yok. Sadece başına ma getirmiş oluyorum. Kolay tarafı burası. Başına ma'yı veya la'yı koydunuz mu sorun kendiliğinden çözülmüş oluyor. Sonrasında ne yapacağız? Yani lemdeki gibi bir değişiklik yok. Lem dikkat isteyen bir çekim. İyi anlayacağız, iyi ezberleyeceğiz. Onun için o kadar ödev verdim. Yerli yerine oturtacağız. Ama ma ve la'da böyle bir şey yok. Zaten bizim daha önce gördüğümüz fiili muzari çekim kalıbı olduğu gibi devam etmiş oluyor. Sayfa 396'da da bunu tablo vermiş zaten birer tane. Bu tablolara bakarsınız. Hiçbir değişiklik olmadığı için çok da fazla üstünde durmayıp direkt örneklere geçmek istiyorum. Evet. Mesela birinci örneğe bakabilirsiniz. Önce la'yı örneğini vermiş bize. Yani şimdiki ve geniş zamanı olumsuzlamayı bize örnek vermiş. La ye'muru emretmiyor veya emretmez. Yani her ikisini de kullanabilirsiniz. Bunu biraz da ne belirler? Kullandığınız yer belirler. Şimdi bakın burada niye emretmez diye tercüme etmiş anlayacaksınız. El İslamu, İslam emretmez. Bisu'i, kötülüğü emretmez. Dikkat ederseniz burada emara fiili yine bi harfi ceriyle beraber kullanıldı. La ye'muru emretmez. Kim emretmez? El İslamu İslam. Fail merfu rafa alameti damme. Neyi emretmez? Kötülüğü. Bi harfi cer es-su'i onunla mecrur cer alameti kesra. Bu la bu da nafiye olan. La nafiye, may nafiye vardı. Olumsuzluk ması. Bu da la-i nafiye. Yani olumsuzluk lası. Bu da ye'muru fiili muzari aynı şekilde. Şimdi İslam şu anda mı kötülüğü emretmiyor yoksa daha genel anlamda mı, yani umumen mi İslam kötülüğü emretmiyor? Umumen İslam hiçbir zaman kötülüğü emretmez. Onun için burada emretmez diye yani geniş zaman olarak kullanmış. Evet. Mesela bir örnek daha verelim. La yadribuni validaye. Anam babam beni dövmez. La yadribuni validaye. Anam babam beni dövmüyor demiş.
Şimdi yadribu fiili var benim önümde. Ben bunu olumsuz yapmak istiyorum bu muzari şimdiki veya gelecek zamanı. Şimdiki ise ma diyeceğim. Hem şimdiki hem gelecekse la diyeceğim. O da burada la'yı tercih etmiş. La, la nafiye. Yadribu fiili muzari. Nun, bakın yedribu'dan sonra gelen nun. Bu nuna ne diyorduk? Bu nuna nunu vikaye diyorduk hatırlarsanız. Nunu vikaye. Ne iş görüyordu bu nunu vikaye? Eğer bir fiilin sonuna iyelik zamirlerinden, bitişik zamirlerden bir tanesi, özür diliyorum, mansup muttasıl zamirlerden bir tanesi gelecekse, özellikle yi yani ben olan zamir fiilin sonunu kesra yapacaktı. Fiili bundan korumak için fiille bu zamir arasına bir tane ne koyuyorduk? Bir tane nun koyuyorduk. Bu fiili şeyden korumuş oluyordu. Bundan korumuş oluyordu. Nun nunu vikaye. Ya ise bu sükun üzere mebni, nasb mahallinde mef'ul. Ya la yadribu vurmaz. Kime vurmaz? Kimi vurmuyor? Beni. Yani burada mef'ul. Kim vurmuyor? Yani burada vurmayan özne kim? Valideye. Valide bu fail merfu, raf alameti elif. Çünkü tesniye. Bunun aslı validani normalde izafetten ötürü nun düşmüş. Buradaki elif onun ref alameti. Ye ise fetha üzere mebni cer mahallinde muzafu ileyh. Yani benim anne babam. Benim anne babam. Daha önce hatırlarsanız bu iyelik zamirlerini görürken isimlere bitişen iyelik zamirleri şeydir demiştik. Muzafun ileyhidir demiştik ve eğer tesniyeye bitişirse bu yi bunun fethalandığını söylemiştik. Bu kuralı zaten görmüştük. Mesela yan taraftan da bir iki tane yapalım. Hemen bakıyorum. Demiş ki mesela dördüncü örneğe bakın. La nelbesu giymeyiz. Ne giymeyiz? El mi'tafa. Biz palto giymeyiz. Ne zaman? Sayfen. Yani yazın, yaz aylarında biz palto giymeyiz demiş. La nafiye. Nelbesu fiili muzari. Faili nerede bunun? Faili içinde gizli. Biz değil mi? Hani fail nerede? Kim giymez? Biz giymeyiz. İçinde gizli. Neyi giymeyiz? El mi'tafa paltoyu giymeyiz. Ne zaman giymeyiz? Sayfen. Bu gelecek zaten. Yani bunu göreceğiz. Bu tip kelimelerin nasıl irab edildiğini, zaman bildiren, mekan bildiren, hal bildiren kelimeleri göreceğiz. Şimdi kafanızı hiç karıştırmayın onunla. Evet. Mesela 9. örneğe bakabilirsiniz. Yine ikinci tablo, turkuaz tablodan. La yesbahu Yüzmüyor. Kim? El evladu, çocuklar yüzmüyorlar. Nerede? Fin nehri, nehirde yüzmüyorlar. La la nafiye yesbahu, onun fiili muzari. El evladu fail merfu raf alameti damme. Fi harfi cer en nehri de onun ile mecrur cer alameti kesra. Bir de ma'ya bakabilirsiniz. Ma örneği var burada. Ma'ya ne demiştik? Fiili muzarinin başına geldiğinde onu sadece şimdiki zamanı olumsuzlar demiştik. Ma yerkebu binmiyor. Kim? İbni, benim oğlum. Neye? Edderracete, bisiklete binmiyor demiş. Ma may nafiye yerkebu fiili muzari. Kim bilmiyor? İbni, benim oğlum. İbn kelimesi fail merfu raf alameti takdiri damme. Çünkü biz ne demiştik? Sonuna ya bitişen bütün şeyler, isimler takdiren irab edirler. Yani sanki orada bir damme varmış gibi kabul ediyoruz. Ya sükun üzere mebni cer mahallinde muzafu ileyh. Çünkü isimlere bitişen bütün bitişik zamirler muzafu ileyh irabı alırlardı. Nereye binmiyor? Edderacete, bisiklete binmiyor. Mef'ul, mansup, nasb alameti fetha demiş. Üçüncü örneğe bakın hemen. Ma ahsebu, sanmıyorum. Yani ahsebu sanıyorum demek. Ma gelince başına sanmıyorum, hesap etmiyorum, sanmıyorum anlamında. Neyi? Es-sefara, yolculuğu ne olarak sanmıyorum? Sehlen. Yani kolay olduğunu düşünmüyorum. Kolay olduğunu sanmıyorum. Şimdi burada yine aynı şekilde ma nafiye ahsebu fiili muzari. Faili nerede bunun? Faili içinde ene. Ma ahsebunun faili içerisinde ene. Ben yani sanmıyorum. Neyi sanmıyorum? Es-sefere de bu da mef'ul mansup nasb alameti fetha. Sehleni de zaten göreceğiz daha sonra. Veya mesela beşinci örneğe bakabilirsiniz. Ma ta'rifunel İslam'e. İslam'ı bilmiyorsunuz. Yani ta'rifune biliyorsunuzdu. Bunu olumsuzlamak istiyorsam başına ma getiriyorum. Ma ta'rifune bilmiyorsunuz. Neyi bilmiyorsunuz? El İslam'e, İslam'ı bilmiyorsunuz demiş oluyorum.